Sabahın katilini ortadan kaldırmak demek ki. İnandığın yalan uğruna yaşamaya devam et. Durma! Ateş et! Ömer, anahtarı çevir. İçeri gireceğim. <laughs> At o silahı hemen! Dağılın, dağılın, dağılın! At dedim, bir daha tekrar etmem! Hey. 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 Silahını ya, bırak, ya, silahını ya, bırak. bırak! Şöyle ağız tadıyla hey. bir kahve içirmediniz.